Zam zam zam. Sabah zam, akşam zam. Bu ne? Ben anlamadım ki. Şurada bir çay içemiyoruz ya. Yazık günah değil mi? Bu halka yazık günah değil mi? Çok yazık. Ben üzülüyorum bu ülkeye. Ben bu ülkeye çok üzülüyorum.
Mutluyuz. Evet. Gayet iyi. Daha çok bekliyorum.
Geldi.
Vallahi her gün benzine zam geliyor. Her gün, her gün. Yeter.
Ne güzel, kötü mü olmuş? Sence kötü mü?
Bence kötü abi.
Niye kötü abi?
Zam geliyor her şey ondan sonra.
Ne güzel işte. Aslan gibi reis var ya. Canavar gibi bak Arap ülkelerinde ne güzel geziyor, dileniyor, tok hediye ediyor, bilmem ne yapıyor. Her şeyi yapıyor. Daha ne yapsın adam ya? Hiç siz de hiçbir şey beğenmiyorsunuz kardeşim ya. Bir şeye de şükredin, şükretmesini öğrenin ya.
Ferah içinde başkan zaten.
Şükretmiyorsunuz.
Yani her şey yolunda.
Gidiyorsunuz. Dünya Allah'a şükrediyor, siz reise şükrediyorsunuz. Ne güzel işte. Adam öğretmiş size. Bazı şeyler öğretmiş yani. Gabardaki boruyu millete döşedi, merak etme sen. Fena döşedi hem de. Peki, teşekkür ediyorum.
Ya zaten kardeşim seçim zamanı gaz buluyoruz, araba yapıyoruz, her şeyi yapıyoruz ama seçim bittikten sonra millete vergilerle bir şekilde yükleniyorlar. Bu bir gerçek. Ama insanlar da bunu yiyor. 20 senedir yemeye devam ediyoruz. Afiyet olsun.
Düzelmez mi? Umut yok mu?
Ya umut vardı, umut bitti. Ne olur bilmez. Bir 5 sene daha bekleyeceğiz. Hadi kolay gelsin.
Beter olsunlar hocam.
Neden?
Oy veren herkes beter olsun. İnşallah benzin 1000 lira olur. Yani daha kötü duruma gitsin.
Ama oy vermeyen de etkileniyor.
Abi beter olsunlar ya. Beter. Bundan sonraki seçimlerde ben kendim gidip oy vereceğim. Şu zamana kadar ben çektim, bu saatten sonra da onlar çeksin. Adamın bir tanesi dün röportajlarda diyor ki ben bu seçimde de oy verdim, bir dahaki seçimde oy vermeyeceğim. Ulan şerefsiz yani, şu zamana kadar her şey ortadaydı zaten. Bu seçimde niye gittin oy verdin? Yazık günah değil mi? Şu insanların haline bak ya. Bir ekmek olacak 10 lira ya. Yakıt olmuş 40 lira. Bu insanlar nasıl geçinsin? Adam simit mimit muhabbeti diyordu. Şu anda bir insan simit yesin her gün boyunca 7500 lira para yapıyor. Bu adam onun dışında ne yapsın? Sadece simit yese bile aldığı ücret yetmiyor yani simite şu an. Yani ülke bu durumda sıkıntı.
Yok mu? Bir genç olarak umudun yok.
Abi sana bir şey diyeyim mi? Benim tek umudum şu anda ölmek ya. Yemin ediyorum bak, şu ülkede yaşamak istemiyorum artık. Yani hiçbir şey yapılmıyor şu ülkede. Eşek gibi çalışsan kendine vakit ayıramıyorsun. Çalışmasan olmuyor. Çalıştığın para sana yetmiyor. İnsanların hali, şunlara bak, cebinde paran var mı? Kimsenin cebinde parası yok ya. Yazık günah değil mi? Ama insanlar yani hak ediyor. Çeviriyorsun Tayyip 10 numara, Tayyip güzel. Ya kadın bebeğin, beşikteki bebeğine diyor ki Allah diyor bunun ömründen alsın Tayyip'e versin diyor ya. Böyle bir şey olamaz. Olabilir mi sence?
Vatandaşı her şeye alıştırdılar. Biz de artık susmak zorunda kalıyoruz. Benzin zam, her şeye zam geldi. Biz istedik, biz böyle yaptık. Halkımız böyle istedi ve bu hale geldik. Ama şahlanacağız dedik. Mazot çıktı dedi. Çıktı doğru. Yani uçtu, fiyatlar uçtu. Durumumuz kötü maalesef. Yani gidişat iyi değil.
Düzelmez mi? Yok mu umut?
Hayır, düzelmez. Düzeltirse onlar düzeltir. Zaten şu an düzelttiler. Yani bizi kendi, evet düzelmiş hali.
Düzelmiş hali mi?
Daha güzel günler göreceğiz daha. Bu iyi günlerimiz bunlar. Daha güzel günler göreceğiz. Yazık bu ülkeye. Başka bir şey demiyorum. Gerçekten yazık. Cebimizdeki telefonlara bakacağına insanların bir evine ekmek getirebiliyor mu ona baksınlar bence. Onu da alamıyoruz. Cebimizdeki telefonları da artık alamıyoruz. 20 milyar oldu. Yabancı ülkeden telefon getirmekten. Yazık. O yüzden herkesin Allah yardımcısı olsun. Gidişatımız iyi değil. Yabancılar ülkesi olduk. Araplar ülkesi olduk. Suriyeliler ülkesi olduk. Yani Allah yardımcımız olsun. Başka hiçbir şey söylemiyorum.
Abim benzine yine zam geldi, onu soruyoruz.
Gelsin abi, zaten geliyor geldi. Bir bilgim var benim, sağ.
Bilgim var. Zaten
Bilgilendirmiyorum ki abi, düşünceni almaya.
ya Türkiye'nin hali görüyorsun bak ne haldeyiz bak görüyorsun işte. Yani bak evde duramıyorum, sıkılıyorum. Nereye gideyim, nereye gitmeyeyim, ne yapacağım, geçim sıkıntısı.
Düzelmez mi peki abi bu ekonomi?
Valla Tayyip Erdoğan başlarken düzelmez.
Düzelmez mi?
Ha, hiç düzelmez ben sana söyleyeyim.
Yeni bakan getirdiler, ekonomi bakanı.
Yeni bakan, ekonomi bakan o daha beter. He. He, olsan olacak.
Bakan getirdiler. Kimin kemerini sıktılar? Söyler misin? Garibanların kemerini sıktılar. Başka bir şey.
Sıra vatandaşa kesin.
Evet, benim kemerim. Ben Mehmet Şimşek'in geleceğini zaten bir kemer sıkacağını biliyordum. Ama bizim kemerleri sıktılar şu anda. Biz zaten sıkılmıştık ki zaten bizim kemerler. Yazık günah bu ülkeye. Başka bir şey demiyorum ya. Kemer sıktılar. Önce onlar kendi kemerlerini sıksınlar bence. O altındaki makam arabalarını alsınlar bence. Kemerler o şekilde sıkılır o.
Diyorum Hak Muhammed Ali yardımcımız olsun. Düzgün baba yardımcımız olsun. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Siz tabii ki güzel şeyler yapıyorsunuz. Teşekkür ederim. Allah sizi başımıza eksik etmesin. Türkiye'nin hali iyi değil yani. Gerçekten iyi değil. Çalışıyoruz ama tamam aç değil siz ama zor, çok zor. Gerçekten zor.
Teşekkür ederim abi.
Çok zor abi.
Efendim abla.
Yağıyor. Her bir şey, o domatesin kilosu 30 milyon. Ekmeği çıkartmış 12 milyon. Millet kırılır kırılır. Tayyip Erdoğan'a sesleyin. Herkes yer Tayyip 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 çıktı, Tayyip bizi kırıyor. Tayyip ülkeyi satıyor yabancı devletlere. Her bir şey bağlamış, her bir şey, biz bir şey, bir çift çorap biz kendine alamıyoruz. Yok vallahi biz bir şey alamıyoruz, kırılıyoruz. Su veremiyor, elektrik veremiyor, kira çıkmış 10 milyara oğlum. Biraz insan, biraz dünyaya seslenin de bu nedir, bu nedir böyle oldu? Büyüklük yapıyor, büyüklüğü yapsın da. Kurban olayım. Yani değil, millet kırılıyor, millet açlığa da kırılacak. Ekmek öyle olur mu? Ekmek 12 milyon olur mu? 1,5 ekmek 2, 10,5 milyon, 10 milyon olmuş nedir o?
Teşekkür ederim teyzem, sağ olasın.
Ve gelecek abi. Daha da gelecek.
Ne zaman sonu gelecek bu zamların?
Hep beraber olursak o gün gelecek abi. Olamayız abi.
Evet doğru, benzine her türlü zam geliyor. Yani bu yetiştiremiyoruz. Asgari ücret alıyoruz. Maalesef kiralar da uçtu. Yani bu şekilde nasıl geçimi sağlanacağız bilemiyoruz yani. Yani bu çözüm bulunmasa aç kaldık, susuz kaldık.
Her şey çok güzel olacak demişlerdi seçimden sonra.
Her şey çok güzel olacak. Her şey batırdı yani. Maalesef hiçbir şey güzel olmuyor.
Düzelmez mi, yok mu ama?
İnşallah düzelir, biz düzelmesini bekliyoruz.
Yine zam geldi, onu soruyoruz vatandaşa.
Arabam yok. <laughs> Sıkıntı yok.
Yakma bize abi, gözünü seveyim yakma.
Benzine yine zam geldi abi.
Gelir normal.
Benzine yine zam geldi, onu soruyoruz.
Recep Tayyip Erdoğan, başka tanımam.
Valla arabam olmadığı için pek ilgilenmiyorum <laughs> ama gelmiştir.
Arabası olmayanlar etkilemiyor mu?
Muhakkak. Etkiler tabii ki. Etkilemez mi? Onlara gelirse her şeye geliyor. Asgari ücrete zam geldiğinde her şeye zam geliyor. Hiç yapmasınlar, hiç de zam olmasın.
Benzine yine zam geldi, onu soruyoruz vatandaşa.
Daha beter olsunlar.
Bak daha beter olsunlar. Şimdi benzine gelen zamdan zaten halka da baksana, araçlar zaten burada. Benzine az zam verdi. Çünkü aracı olanlar vergileri düşünmüyor, açlığı düşünmüyor. Şimdiden sonra da benzini mi düşüneceğiz? Biz aç, vatandaş aç zaten.
Düzelmez mi? Çünkü seçimden sonra çok iyi olacak ekonomi. Biz düzelteceğiz demişler.
Şimdi bunu düzeltecek beyin yok ki kafada. Yiyici tarfası zaten gariban zaten gariban. Zengin köküne kadar zaten zengin oldu. Garibanı düşünen yok ki. Yani 60-70 yaşındaki bir emekliye sen işte oy potansiyelini verirsen, üniversiteli bir gencin geleceğiyle oynarsan, İmam Hatip'te okursan yani alternatif yok. Ülkenin durumu bu zaten.
Benzine yine zam geldi. Onu soruyoruz vatandaşa.
Her sabah bir kalkışta bir zam geliyor yani.
Ne zaman bitecek bu zam?
Zamlar bitmez, daha kötüye gidiyor yani.
Daha mı kötü oluyor?
Daha kötü olacak. Şimdi daha iyi günlerim maalesef.
Seçimden sonra iyi olacak, ekonomi düzelecek, benzin, petrol, gaz bulduk demişlerdi.
Ya onlar hepsi bir bahane. Onlar aslı hiçbir şey yok. Onları geçsen. Bundan sonra yani düzelecek bir şey diye bir şey yok. Daha hiç yok, hiç umut yok.
Yok mu umut?
Daha kötüye gidecek yani. Allah sonumuzu hayır getirsin yani.
Ben petrolde çalışıyordum abi.
Çalışıyor muydun? Çalışıyor musun?
Çalışıyordum. Çıktım zaten 2 hafta oldu. Sıkıntılı da. Mesela adam geliyor da 200 lira alıyor. Yarın geliyor 3 litre geliyor mesela atıyorum 5 litre geliyor. Sonra geliyor. Artık herkesle uğraşıyorsun tamam mı? Herkes söyleniyor falan. Zam geldi bu böyle devam eder ki abi. Bu hep böyle gidecek yani. Değişmez bu.
Ama seçimden sonra biz düzeltiriz ekonomiyi, bizden başka kimse düzeltemez demişlerdi.
Abi ben de derim aynısını.
Gidişat düzeliyor mu yani?
Ben de derim. Şöyle düşün, sen şimdi bir yerden gelirin var senin atıyorum. Onu kazandıktan sonra kazanana kadar istediğini söyle. Zaten her türlü kazanıyorsun ki. Cebine giren para değişmiyor. Ben de sana derim ben şimdi başkan olacağım. Buraya havuz yaptıracağım. Aa dersin tamam mı? O havuzu da yaptırırım ama senden de fazla parasını alırım. Sıkıntı yok ki. Senin giderin fazla. Şimdi şöyle. Asgari ücret 11,5 oldu ya atıyorum. Aldığın para abi bu kadar. Sana gelen fazla bir şey yok zaten. Mesela o cepte o paranın durması saçmalık. Çok fazla çünkü yer kaplıyor. Onun yerine çıkarsınlar binlik banknot. Biz onunla gidelim alışveriş yapalım. Çünkü artık 10 liranın artık bir ekmek parası yani. 10 liranın bir değeri yok. Zaten giden de şimdi bir tane ekmek almıyor. 3-4 tane alıyor. Adam 50 lirayla gider. Şimdi bir alıyorsun asgari ücret bu kadar cepte duruyor. Ben mesela petrolde çalışırken günlük 16 milyar falan para biriktiriyorduk. 8 saat sonunda patrona veriyorsun mesela. Cepte böyle kalabalık. Gerek yok yani. Bari parayı düşürsünler. Tekli banknotlara bölsünler. Daha rahat alışveriş yapsınlar. Çünkü kalabalık.
Ben araba kullanmadığım için ama yanlış bir şey. Sürekli her hafta her hafta zam, her hafta her hafta zam. Zaten asgari ücretle geçinemiyoruz. İnsanlar benzine nasıl para verecek? Bence herkes arabası.
En son Gabar'dan petrol bulunmuştu.
Faydalanamıyoruz ne yazık ki. Göremiyoruz onu yani. No, düzelmez, hayır.
Düzelmez mi? Yok mu umudu?
Düzelmez. Yani başımızdaki gitmediği sürece düzelmez, onu söyleyeyim ben.
Yine zam geldi. Ne düşünüyorsun genç olarak?
Abi insanlar araba alamıyor ki benzinli şey yapsın. Zaten ülke battı batıyor yani, bitecek ya.
Peki umudun yok mu bir genç olarak?
Abi umudumuz erken seçime giderse umudumuz olabilir belki.
Değişim olursa mı olur diyorsun?
Olur abi inşallah.
Zam geldi. Onu soruyoruz vatandaşa.
Evet, zam gelmiş.